Buradan şimdi çağrı yapıyoruz. Dolar yükseliyor diye günde üç kere dört kere etiket değişen Bim, Şok, A yüz bir, Migros, şu bu, bütün marketler. Bakın Türk milleti sizin o fırsatçılığınızı gördü. Şimdi o fırsatçılığınızdan geriye dönüp adam gibi bu milletin gönlünü kazanma zamanınız. Nasıl öyle günde işte on iki lirayken ayrı etiket, on iki otuz iken ayrı, on iki elli iken ayrı, on iki yetmiş iken ayrı, on dört iken ayrı, on beş iken ayrı nasıl etiket değiştiriyordunuz? Şimdi çok özür diliyorum. Eşek gibi o etiketleri yarı yarıya düşüreceksiniz. Bakın bundan sonra sosyal medya hesaplarımızdan o bu e, doların düşüşüne fiyatlarla tepki vermeyen, bunu fırsata çevirmeye çalışan kim varsa onları rezil edeceğiz buradan. Bunun yanında devletin sopası da geliyor. Devletin sopası da geliyor. Bu millet sizin fırsatçılığınızı gördü. Kim olduğunuzu, gerçek kimliğinizi gördü. Biz zannediyorduk ki bu A yüz bir, bu Migros, işte bu Şok, işte bu bilmem Bim, işte bunları biz yerli ve milli zannediyorduk. Bunlar yerli ve milli değilmiş. Bunlar bütün ruhlarını, bütün gönüllerini dolara endekslemiş milli görünen uyanıklardı bunlar. Şimdi eşek gibi o fiyatları geri çekeceksiniz. Yoksa bu millet, bu millet size bunun bedelini ödetir. O fiyatları eşek gibi çekeceksiniz aşağıya. Kimse kusura bakmasın. Öyle ya. Şimdi mesela E P D K açıklama yaptı. Enerji Piyasa Denetleme Kurulu. Ve önümüze Perşembe günü yaklaşık bir buçuk iki liraya yakın akaryakıtlarda düşüş olacak. Ve bundan sonra indirimler başlayacak. O indirimler esnasında çakallık yapmaya kalkan, uyanıklık yapmaya çalışan firmaları tek tek takip edeceğiz. Tek tek. Bakın savaş nasıl oluyor. Bakın mücadele nasıl oluyor. Eyvallah. Ha bak yeni yeni de çaylar getiriyorlar bana. Her türlü çay içeriz. Şimdi birileri diyor ki, ya arkadaş madem ki bu dolara müdahale edilebiliyordu, niye bu kadar beklendi? Şimdi boksöre, antrenörü der ki, ringe çıktığın zaman ilk yumruğu sen vurmaya çalışma. Bir bak, karşı tarafın yumruğu ne kadar, bütün hani bu kadar mı vurabiliyorsun? Daha fazla vur. Vur vur bir bakayım. Hani son radden neresi?
Tayyip Erdoğan bir buçuk iki aydır bütün Türkiye devleti böyle bekledi. Kimin elinde ne var ne yok vurabildiği kadar vursun. Gücünüzü görelim. Nereye kadar vuruyorsunuz? Nereye? Biz abi o bedeli öderiz. Millet olarak öderiz onu, sıkıntı yok. Bir bakalım. Tayyip Erdoğan baktı ki bunların maksimum vurabildiği yumruk bu kadar. Geri çekildik, çekildik, çekildik. Tayyip Erdoğan dün bir koydu, yerle yeksan oldular. Anladınız mı mevzuyu? Ha, dolar yarın çık- çıkabilir abi. Dün akşam bize neyi gösterdi durum biliyor musunuz? Bakın burası çok önemli. Dün akşam bize bu doların yükselmesi bir ekonomik veri değil. Bu bir siyasi operasyon. Bu siyasi operasyona siyasetçi olan Tayyip Erdoğan ayarı verince bak nereye düştü. Demek ki doları istediğimiz anda istediğimiz yere düşürürüz. Size net olarak söyleyeyim. Önümüzdeki ay, ben dün canlı yayında bas bas bağırdım. Haziran ayı. Haziran ayını bekleyin. Haziran ayında elinde dolar olan dostlar koşun. Bozdurun şunları. Dolar çıkabilir, çıksın yine indiririz onu. Dolar çıkacak. Üste işte yine bak yarın on dört oldu. İşte on beş oldu. İndiririz onu. Dibine kadar. Doları bu ülkede üç lira dört liraya kadar indireceğiz dostlar. Haziran ayını bekleyin. Bekleyin abi. Daha otuz milyarlık swap anlaşmamız var. O devreye girmedi daha. Ve T L bazlı otuz milyar dolarlık bir swap anlaşmamız var. Önümüzdeki hafta o giriyor devreye. Bu dolar daha da dibe inecek, daha da. Önümüzdeki günlerde ne olacak? Daha da perişan olacak. Önümüzdeki Haziran ayından sonra yeni o Türk Devletleri Teşkilatı'ndan yeni bir hamle daha gelecek. Dostlar, dün bas bas bağırdık. Önümüzdeki günlerde yeni para birimimiz geliyor. Çok sıkıntı çektik dostlar, çok. Kimlerle? Biz burada neyi gördük dün akşam? Demek ki devlet atını da biliyormuş, itini de biliyormuş. Dün akşam devlet öyledir. Devlet bazen Türkiye Cumhuriyeti Devleti sessiz kalır. Sen zannedersin ki bu devlet uyuyor. Hani baksana lan her şeyi yapıyoruz, bir hamle yapmıyor, cevap vermiyor. Öyle zannedersin sen. Devlet uyur numarası yapar. Ondan sonra devlet senin üstüne bir hamle yapar. Önce böyle bir ağırlık çöker üstüne. Hani sonra sonrası yok.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti budur. Böyle bir ağırlık çöker. Hani aa, sonra sonrası yok. Herkes bu devleti tanıyacak. Bu devlet öyle bin dokuz yüz yirmide kurulmuş bir devlet değil. Anladınız mı? Öyle uydurma bir tarihle, masalla bize anlatılan devlet değil bu devlet. Herkes aklını başına alsın. Cumhurbaşkanlığı forsundaki o on altı yıldızın ne demek olduğunu herkes seve seve öğrenecek. Zannediyorlar ki biz bu Anadolu'ya dün geldik. bin dokuz yüz yirmide yirmi üçte işte verdik bir kurtuluş mücadelesi, işte yeniden bir... Yok abi. Biz bin dokuz yüz on sekiz, on beş, on sekiz, yirmilerde bütün yedi düvel üstümüze çullanmışken biz devletimizi korumaya gayret ettik. Ve Anadolu'da da onu koruduk. Ve şimdi de yüz yıllık bir gayretle, ki seksen yılı cepten yemekle geçti. Laiklik, işte Kemalizm, Atatürkçülük, goy goy, Avrupa, Batı, muasır medeniyet. Böyle mavallarla kandırdılar bizi. Son yirmi yılda bir toparladık kendimizi. Ve kontratak üstüne kontratak yapıyoruz. Kalemize kadar geliyorlar. Tam gol atacaklar. Bir kontratak. Dikkat edin elime. Böyle yapmıyorum. Böyle. Kontratakla çakıyoruz abi. Herkes, adam yazmış. Ya daha düne kadar Bulgarlar Edirne'de esnaftan gelip ticaret yapıyorlardı. Şimdi onlar da... Adamdaki derde bak. Öbürü de çıkmış diyor ki işte on yedi liradan evini satıp da dolar alan, işte şimdi dolar on iki liraya düştü, ne yapacak? I, I, I yapacak. Onlar ne yapacak biliyor musunuz? O on altı liradan, on yedi liradan, on sekiz liradan dolar alıp da bütün birikimini, arabasını, evini satıp da bu ülke daha da batsın, Türkiye'nin parası nereye giderse gitsin ama ben kazanayım diye uğraş veren adamlar var ya, soğuk su içsinler üzerine. Soğuk su için, soğuk su. O kaybettiğiniz paraların üstüne bir güzel soğuk su için. Olay bitti mi dostlar? Bitmedi. Savaş şimdi başlıyor. Bundan sonraki süreçte ne olursa olsun, karşımıza kim çıkarsa çıksın, devletimizin yanında duracağız, liderimizin yanında duracağız. Bugün bir tweet attım.
Gemi üç beş sallandı diye, fırtınalı denizde üç beş yara aldık, üç beş tahtamız koptu diye gemiyi terk eden fareler. Geri dönün, geri dönün. Sular duruldu, gemi devam ediyor. Geri dönün ve gelin yine o peynir yemeye devam edin. Gelin, gelin, gelin. Gelin peynir yemeye devam edin. Ne olursa olsun Cumhurbaşkanımızın yanında dimdik duran o gönlü geniş adamlara, o dava sevdalısı adamlara bin selam olsun. Allah ömrünüze bereket versin. Allah'a inanın, Allah'a güvenin, sırtınız yere gelmeyecek. Çünkü Tayyip Erdoğan Allah'a inanıyor, Allah'a güveniyor ve sırtı da yeri gelmiyor. Sırtını Kandil'e değil, sırtını TÜSİAD'a değil, sırtını Amerika'ya değil, sırtını Avrupa Birliği'ndeki o üç beş tane çapulcu büyükelçiye değil, sırtını emekli, prostat olan, sidiğini tutamayan o işte emekli askerlere değil, sırtını Allah'a ve millete dayayan adam kazanacaktır. Ve Tayyip Erdoğan da sırtını önce Allah'a, daha sonra da milletine dayıyor. Ve sırtını Allah'ına ve milletine dayayan adam da kaybetmez. Onun için kaybetmeyecek olan adamın yanında durun. Onun yanında duranlara bin selam olsun. Böyle de bitirelim. Şimdi bir tanesi yazmış bana. Diyor ki abi diyor, bazı iş yerleri diyor ki, bazı iş yerleri diyor ki dur bakalım bir on on beş gün bir bakalım. Hani ekonomik duruma göre fiyatlarda indirim yapacağız. Dolar çıktığı anda etiketleri değiştirirken niye beklemediniz bir on gün on beş gün? Bakalım gerçekten mi bu dolar çıkıyor yoksa birileri bu doları suni bir şekilde şişiriyor mu? Ona göre fiyatlara zam yaparız demediniz. Dolar on iki liradan on iki sıfır beşe geçti. Günde beş kere etiket değiştiniz. Şimdi işte bir bekleyelim. Dolar bir on on beş gün bir bakalım gerçekten böyle mi? Belki yarın tekrar çıkar diyenler ahmaktır, ahlaksızdır, terbiyesizdir. Başka şeyler de var da onları da söylemiyorum yayın, yayında. Siz onları tamamlayın. Dolar çıktığı anda etiket değiştirenler dolar düşer düşmez etiket değiştirmek zorundalar. Öyle bir on gün on beş gün bekleyelim. Terbiyesizlik yapmayın. Ahmaklık yapmayın, ahlaksızlık yapmayın. Ve bu milletin de sabrını fazla zorlamayın. Gelir bu millet o logolarınızı, o tabelalarınızı, o iş yerlerinizi Kötü diye ilan eder. Bir düşündüm en yumuşak cümle hangisi diye de. Tükaka ilan eder. Allah Cumhurbaşkanımızın ömrüne ömür katsın. Ben hep öyle dua ediyordum. Diyordum ki ya Rabbi al benim ömrümden ver reisin ömrüne. Bir tane hocam dedi ki oğlum öyle dua mı olur lan, sen bize lazımsın dedi. E nasıl yapacağım duayı? Ya senin ömründen niye alıyor kurban olduğum Mevlam? Eğer illa da birinin ömründen alacaksa alsın Kılıçdaroğlu'nun ömründen, versin reisin ömrüne. En azından ömür bir işe yarasın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.